Getirdi.
Ya,
Abdullah'la birlikte oyunlar oynuyoruz.
Bak,
Abdullah hoş geldin.
hoş bulduk. Zaten daha önce gelseydi aklıma video çekmek.
Hop, gel kardeşim. Bu arada biz hile yapıyoruz. Ben hile yapıyorum arkadaşlar. Bu yan hesabımda oynuyorum. Bu arada arkadaşlar bir hesap biliyorsunuz. Benim Boys 29 vardı. Yani 43 daha doğrusu kullanıcı adı. O hesap gitti. O yüzden Abdullah'la biz oynuyoruz.
43 43.
Bak şu an Abdullah göremiyorsunuz arkadaşlar.
Aa, ay, üstüme çıkma da.
<laughs> Arkadaşlar Abdullah'ın patronu yakıyor.
Roblox yazıyor.
Kızlar, kızlar, herkes perfect.
Yusuf. Hatır.
Arkadaşlar burada Eren bak şu canavar benim dostlarım.
Aa, evet canavar o.
Şu Abdullah
Çünkü gerçekte de canavar. İyi. Aa.
ne kadar çekersek güzel bakalım.
Yusuf bırak. Yusuf ben bırak bilgisayar ekleyeyim ya.
Yo. Kim demiş?
Vay şerefsiz. Yusuf, arkadaşlar duydunuz mu?
<laughs>
Yusuf ne kadar şerefsiz.
Oğlum küfür etme, küfür etme, şey video bozuluyor.
Doğru doğru. Pardon arkadaşlar. Yusuf bana katil gelsin o zaman.
YouTube abi kusura bakma. Şimdi Abdullah arkadaşlar olacak.
Yusuf bana katil gelsin. Neyse. Bana katil gelsin o zaman ben sana göstereceğim.
Allah Allah. Dostlarım bu arada uzun zaman video çekmiyorum. Kusura bakmayın artık.
Çekmiyor çünkü ben de oyun oynuyorum arkadaşlar.
Kim çıktı lan?
Oha sen misin? Oğlum 61 şansım vardı.
İşte beyler, beyler bayanlar, kaydıraktan kayanlar.
Abartma.
Evet. Şu an hesabımızda oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada biraz kartlarım değişik olabilir. Tabletten ayarlayabiliyoruz belki biraz. Ama buradan ayarlayamıyorum telefon hesabımda. Değil mi Abdullah?
Arkadaşlar Yusuf şerefsiz olduğu için hemen beni vurmaya gelecek bak şimdi. Bakın bak seni seveyim gelme.
Geleceğim. Kim demiş lan gelemeyeceğim.
Oha ama çocuk. Oha.
Lan oyun bu kadar daha. Arkadaşlar bu arada şuradaki hesabım Eren YT demin canavardı.
Ben çarpılım. Aga be.
Ben insanı trollemek için sahte isim kullanıyorum bu arada dostlarım. O yüzden bu hesapta öyle oldu. Bu arada aslında video belki gelir dostlarım, değil mi Abdullah?
Ya ilk hiç çekmedik ki. İlk defa çekecek. Bu turdan sonra gelsin.
Yani bilmiyorum. Abdullah, Abdullah ne yapıyorsun?
Sana ben bildiğimi kaybettirirsem çok güzel olacak.
Radarım var, ne yapacaksın?
Yusuf bak radar kullanma bak. O hile gibi bir şey.
Bana ne oğlum, bana ne lan? Sen de alsaydın 2000 param var zaten. Allah Allah hesapta.
Ya bak git.
2000 para biriktirmişsin hala diyorsun radar ile diyorsun. Adama bak.
Radar 10.000.
Adama radarıma bu arada arkadaşlar 2000 para verdim. Lan ne geldin ya? Ne geldi?
Döverim Abdullah. Olduğunu abin gibi bir şey başıma geldi.
Nerede?
Benim bir bak.
İyi.
Abdullah gel şuraya. Abdullah gel şuraya.
Ben döverim ama oradan da Yusuf sesini dinler ağlamasın.
Tamam.
Adam bir yaptı.
Evet arkadaşlar burada Abdullah sokuyoruz içeriye.
Tamam. Sok. Yusuf.
Evet Abdullah'la bitirdik.
Arkadaşlar bu arada benim de kanalım var.
Abdullah Aydın Hamza oyuncu şeydir arkadaşlar. Bu arada bir tane videomuz daha var. Yani oraya girebilirsiniz. Yani girebilirsiniz kanala. Bu arada ben neden gerçek yüz yapıyorum diyorsunuz.
Bu
Ben yapmak istiyorum. Ben herkesten gizlemek istemem yüzümü.
Allah Allah.
<laughs>
Bana katil gelsin mi önce? Bana katil gelsin o zaman gör.
Ha göreceğiz göreceğiz Abdullah.
Benim net.
Abi ya.
Yusuf şimdi bak sana bir tane şans veriyorum. Sen şimdi hangisi ben seçeneklerimi söyle. Seni dövüp öldüreyim mi yoksa? Yoksa seni öldüreyim mi yoksa dondurayım mı? Yoksa köpek gibi gezindireyim mi?
Köpek gibi gezdir.
<laughs>
Ama Eren Yeti istiyorum ben sadece.
Ne?
Değil mi arkadaşlar? Abone olmayı unutmayın bu arada. Bizim kanalımıza. <clears throat> Allah belanı. Ben yokum. Arkadaşlar ben yokum.
Ya.
Bu arada benim 3 aletim var arkadaşlar bu arada.
Hı?
Bugün normalde telefoncuya gidecektim. Telefonumun şarj aletini aldırmaya. Şu an bir telefonum var, bir tabletim var şu anlık. Benim bir de telefonum vardı arkadaşlar.
Yusuf video yapmayı
Neydi? Kafayı yiyen o da biliyorsunuz belki. Onlarla video çekiyorduk da onu sıfırlıyorum hep. <clears throat> Onu buradan sıfırlıyorum, o yüzden arkadaş olmuyor. Ona çekmiyorum bir de telefon ya da tabletten çekiyorum videoları. Değil mi Abdullah?
Evet.
O sen bilmezsin tabii.
Bu arada senin öldüreyim ben. 2 dakika AFK'ydım. Neredesin Yusuf? Gel bakalım.
Abdullah benim Eren Yeti hesabımı köpek gibi gezdirir misin?
Bazen duymuyorlar tabii arkadaşlar siz yani mesela videoyu. Belki boş boş konuş. Bir kere ben videomda boş boş konuştum Abdullah.
Nasıl lan?
O bir videoda boş boş konuştum. Benim bir kanalım vardı nasıl desem. Hadi şey miydi neydi unuttum. Hangi o? Buradayım lan.
Neyse. Heh.
Abdullah hayır o değil. Eray Yete'ye göstereceğim sana. Dur. Değil lan.
Şaka yaptım oğlum. Şey birazcık köpek gibi gezin diye.
Oğlum Eray Yete'ye götür beni.
Eray Tete nerede?
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun Abdullah?
Aa, E'ye basmışım yanlışlıkla.
Ne oldu Abdullah, ağlıyor musun?
Yo, E'ye basmış. Ha, bak avımız da buradaymış. 2 dakika bekle.
Ne demek öyle lan? Abdullah ben yokum Abdullah. Abdullah ben bir bilgisayar ya. Kardeşim. <laughs> Ben bir bilgisayar abi.
Ekle.
Dur bekle bilgisayarımı ekleyeyim ondan sonra bırak.
O Eray Tete'nin az olmayacak.
Evet dostlarım. Allah belanı Allah belanı. Arkadaşlar Eren Yeter bunlar.
Karnı bile oğlum senin.
Ben yaptım.
Buldum da şey gibisin nasıl? Panter gibisin hemen ya.
Ne oldu Abdullah? Abdullah üzülüyor musun ağlıyor musun? Anlamadım ben seni.
Düş. Eren Tete nerede?
Sana söylemem kardeş.
Söylemezsin ama. Peki.
Oo paşama bak sen. Bir tane bilgisayara eklemiş.
Eklerim. <laughs> Bu arada arkadaşlar Abdullah 10 yaşında, haberiniz olsun. Ben 13 yaşındayım.
Ne alaka? Ne alaka ne alaka? Abim de 15 yaşında arkadaşlar.
<laughs> Benim ablam da 17 yaşında arkadaşlar.
Benim babam da 43 arkadaşlar.
Allah Allah, benim annem 42 miydi bir şey dedi zaten. Benim babam da bayağı büyük. Abdullah gelme.
Ne geleceğim ya?
Bu arada arkadaşlar paramı biriktirip böyle Survivor radarı alacağım. Değil mi Abdullah?
Ha. Kafayı taktın sen ona.
Ama ben şu an radarıma bir tane hesabımda ama şey yani Survivor radarı yok. Şeyi var. Neydi? İsmi unuttum. <clears throat> Canavar olunca var radar.
10 binlik radar mı aldın?
Şu an hani çalıştaki hesabımızda var.
10 bin çarpı.
O. Değil mi Abdullah?
Arkadaşlar. Şimdi siz karar verin. Yusuf'u koyayım mı? Koymayayım mı?
Arkadaşlar eğer Abdullah koymasın diyorsanız like atın.
Koysun diyorsanız abone olun. Yok koy. Like atın koysun diye. Yani koymasın like. Aynen koysun abone.
Paşama bak sen. <clears throat>
Bak senin hesabını köpek gibi süründürürüm abi.
Paşama bak sen, paşama paşama. Paşama bak sen, paşama. Arkadaşlar abone olun. Abdullah peşimde. Abdullah peşimde arkadaşlar, abone olun çabuk. Arkadaşlar Abdullah'tan kurtulmak için abone olun. Dostlar bilmeyen varsa benim evde Boş Boy diye bir kanal daha vardı. Ona şey ne ismi ne olmuştu ya. Boş boş konuşmuşum bir videomda. Ama ses gitmemiş. Şarkıyı da boş boş kapatmışım. Onu izleyen de vardır belki, izlemişlerdir de daha önce, bilmiyorum.
Oyun boş boş konuşuyorsun. Boş boş.
Neyse dostum.
Yusuf. Bak hep tüm hesaplarını öldürdüm bakalım.
Ha. O videomuz 12 dakika olmuş.
12 dakika. Hayır. Konuşmamızda 3 saat.
Bu arada en az 20 dakika olur arkadaşlar. Bu turdan sonra belki çıkarız. Video kapatırım işte.
Ben de çekeceğim bir dakika.
Çünkü YouTube bize izin vermiyor 30 dakikaya falan.
Yusuf bir dakika. Yusuf ben de yayın açıyorum. Ben de yayın açacağım. Ben de video çekeceğim.
Valla telefonda var mı bilmiyorum ki. Tablette var da.
Bir dakika dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yusuf var. Tabii Yusuf'la çekmiş miydim ya video? Bilmiyorum ama bugün yanımda o var. Arkadaşlar Yusuf'la o da yayında şu anda.
Allah belanı.
İkimiz yayındayız.
Oğlum boy kasıyor.
Yusuf benim hesap bakın ha.
He.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu bir dakika bir dakika Abdullah. Sen arkadaşlar da duyuyorsa.
Tamam.
Dostlarım bu arada Boralo kanalı kapandı yakın sürede. 8 Eylül'de kapanmış. Ben şey bilmiyordum.
Hadi bakacağım bana ya.
Boralo kanalı açılması için her like Boralo kanalı için. Abdullah kanalı.
Abone olmayı unutmayın bu arada. Abone olmayı unutana ben ne yaparım biliyorsunuz.
Oğlum ben nerede ekliyorum bilgisayarı ya Allah belanı.
Sensin zaten. Garanti 990. Ben şunları repetitif koyayım ya. Yusuf 4 dakika bekle.
Ne dakikası lan?
Arkadaşlar siz de bekleyin. Zahmet olmazsa. Tamam. Yusuf koyarsan geç.
Arkadaş. Oğlum ne yapayım çıkaracağım lan?
Koyarsan geç.
Geri çıkartırım oğlum, bir şey olmaz lan, biraz canım gitsin lan.
Ben hunkum oğlum, canım çıkmaz. Arkadaşlar bakın o kadar güçlüyüm ki canım gitmiyor.
<laughs> Arkadaşlar ya da söyle bu arada bir çıkartıp yerine koyacağız.
<laughs> Uy. Allah'ım dalga geçiyor bu çocuk bende.
Oğlum. Arkadaşlar görüyorsunuz ben çok üzüldüm, ağladım, o yüzden yani nasıl desem böyle üzüldüm kendi Abdullah için, Abdullah donuyor diye.
Arkadaşlar bu arada avatarım nasıl?
Yani arkadaşlar zaten siz tamamen görüyorsunuz Abdullah'ın karakterini. Arka tarafı göstereyim bir dakika.
Götümden.
Arka taraf gözüküyorsa artık gözüküyordur. Şu göstereyim arkadaşlar. Abdullah'ı bir kurtaralım abi.
Bak geçtim.
Bak kapıyı örtme lan. Buraya. Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Arkadaşlar Abdullah'ın şöyle arkası tam gösterelim. Bunu döndürebiliyor muyuz? Dur. Arkadaşlar bu arada Abdullah böyle ittirebiliyorum.
Oha nasıl ya?
Bak bu eskiden vardı evet dostlarım.
Birazcık daha ettirsene beni.
Bir dakika bir dakika, şöyle tutarken ayağa kalkma da bir. Aa gidemiyoruz. Ben kaçtım lan.
Haydi. Yusuf'u bir düşürdük aga. Ay. Ben. Dan ding dong ding dong ding dong ding dan ding dong ding dong ding dong dan ding dong.
Öpüşüp varsın.
Ben bir bırakayım.
Lan. Oğlum valla.
Arkadaşlar bu arada hepinizin Berat Kandili'ni kutluyoruz.
Aa evet dostlarım. Ha, şimdi oldu.
Unuttum.
Arkadaşlar görüyorsunuz Abdullah'la biz çok güzel yatarız.
Bak ya. Ya bir bırakma. Ya oğlum çok az kalmıştı ya.
<laughs> Abi selamünaleyküm hayırlı işler kaptanlarım.
Allah. <laughs> Çocuğa bak ya, fare gibi.
Göremedi ben Yusuf'un oyununda. Sordun mu ödev var mı?
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Yok.
Ama
Emin misin?
Eminim hoca bugün ilk gün olduğu için vermedi. Sorabilirsin.
Kim diyor ya? Niye alıyorum görev? Alma. Nereden alacakmışım termometreyi?
bu arada arkadaşımız Abdullah donduruyoruz arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Ama benim canım gitmez kanka.
Ya tam bir itolik.
<laughs>
9 diyor ki şeyi alacağız, termometre. Bunu sabahtan söylesene. Artı almak içinmiş. Sana kaldı. Git yıkan.
Bir dakika lan, o nasıl yatış?
Abdullah'ın şeyini kurutuyoruz şu anda. Nedir onun adı? Ona bot yok mu şimdi Abdullah?
Yok. Oraya bak oraya. Ben şurada bak bakacağım.
Kim?
Fırının yanındaki.
Of çok güzel yatıyorum. Keyif ya.
Yusuf çok çok güzel atıyor.
Tekvandonun orası mı?
Var mı yok mu?
Abi Bodrum'da tekvando var ya.
Ben de alayım bu fotoğrafı. Ya aldım.
Tamam, oranın alt Bodrum'unda tekvando salonu var. Tamam Abdullah, yarın bot bakalım o zaman orada.
Arkadaşlar görüyorsunuz zaten.
Kaç lira?
Bilmiyorum ki.
Oğlum siz nasıl insansınız lan? Adam giydiği numarayı bilmez mi?
Abdullah sen yorumunuzu devam edersin artık. Dostlarım bu arada birazdan bitirecek video. Özel bitireceğim, az kaldı.
Ya ayağına bakalım değil. Adam girdin mi kaç numara istiyorsun diye soruyor. Ayağına bakalım bulalım demiyor.
Ya oğlum böyle yapmayın bak. Böyle hayatı zorlaştırmayın.
Ya 40?
36 deriz. Bakarız 36'ya. Zehra'nın 37'ler var. Onları giy.
Abla ayağa kalkma da ben de kaldırmayalım seni.
Bilmiyorum onlar.
Geçirebilir. Oha geçiyor.
Yusuf çok iyi.
Abla geçtin.
Sen kurban yapma.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.
Abla nasıl geçtin oradan? Ben de gözükmüyorsun lan. Nereye kayboldun? Abla nereye kayboldun?
Niye söyleyeyim ki?
Arkadaşlar gördünüz bu arada abla ittirdik.
Ninjalar asla belli olduğu yeri belli etmez. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah çocuk bak bunu dedik. Yusuf ya. Baskı olmuş bak. Başka oyuna gelelim.
Dur bir tane daha video çekeceğim de dostlar neyse bu videoda bitsin artık. Abla bekle de bitsin.
Benim video 7 dakika olmuş arkadaşlar.
Evet dostlar video bitti. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.